Dağıldı, batırdılar. Bak üstten aşağı tarlalara indi.
Telergü yok mu lan?
Çıktı gitti. Vallahi. Şöyle var ha.
Ulan bir kuk asıldı mı adamın belini kırıyor ya.
Alem daha ceketi bile çıkartmamış.
Lokman geliyor bunun üstünü örter.
Bak senden saklayacaklar.
Ulan geldim bu nasıl da üstüne sokun geri bunu. Ulan diyor yetiştiremedik diyor üstünü örteceğiz. Sana vadel veriyorum.
Bu eylediğimiz kanalda 2000 lira dönüm araziye yakın sulanıyor. 2,5 kilometre falan geliyor. Tabii hepsini küreklerle eylemek zorunda kalıyor. Çünkü kepçe girmediği için.
Burayı her sene böyle eğiliyorsunuz abi bu akları.
Her sene eğiliyor.
Aslında beton atması.